Bugün sen de bayrağım, daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan. Bugün başta tarihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa, uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan.
Sana armağan etti ata o güzel günü. yirmi üç Nisan bugün çocuk bayramı günü.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Ulusal egemenlik, ulusun namusu, onuru ve şerefidir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü yılı kutlu olsun.
Herkes yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyor. Sevinçliyiz hepimiz, taştı bütün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biraz her yanı, geldi Çocuk Bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa yirmi üç Nisan.
Çocuk dünyaya neşedir, gülüşleri açan çiçekler gibidir. Evlerinde şimdi çiçekler, günün ağarmasını bekler. Haydi bayram yeri yapalım evleri. Anne, baba, kardeşleri sarsın yine yüreklerimizin güzel.
Tam yüz yıl önce Atatürk açtı meclisi ve verdi çocuklara bu güzel hediyeyi.
yirmi üç Nisan'ın yüzüncü yılı kutlu olsun. Şu an okulda değil evde olsak bile hiçbir şey bizim yirmi üç Nisan'ın yüzüncü yılını kutlamamızı engel olamaz. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurdun sen inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bayram yapar çocuklar yirmi üç Nisan günü, büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurdun sen inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.